Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PlayStation üç Türkçe Survival Singleplayer oynuyoruz'un on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, on üçüncü bölümü, yani on üçüncü bölümünü çekiyoruz. Haberiniz olsun. Ve her hafta ki iki bölüm halinde gidecek. Ee, yani mümkün olduğunca. Ee, başka ne yapabilirim? Burada e, madene tekrar mı insek diye düşünüyorum. İnelim mi arkadaşlar? İnelim lan, ne olacak, hadi bakalım. İnelim, hadi bakalım. İnelim inelim, ben de bir yok, iyi bir tane yemek yetmez. Gel bakayım. Ha, şu şu. Bir de neydi başka, ne var, ne alabiliriz ki? Neyse şundan alalım bari biraz daha. Tamamdır, yetti. Oradaki iş, e, işlemini bitirene kadar okçu olmaz, olamaz. Bay bay. Allah bize karşılama töreni yaptı herhalde. Ama son anda gördük, bizi öldüremedi. Yani. Yani yavaş yavaş zamanla gelişiyoruz. Tabii burayı aydınlatmak lazım. Bu her aydınlatmadığımız alandan çıkıyor çünkü. Ee, ben inmeye de istemiyorum pek ama arkadaşlar insek mi, ne dersiniz, yapalım mı o işlemi? Yapalım ya arkadaşlar, yapalım. Yapalım lan, hadi bakalım. Ee, şimdi ben elmas buradan nereden bulacağım lan? Dur bakayım, burada şey var. Demir gördüm. Burada demir var. Demir kazmayı pek fazla e, kullanmak istemiyorum açıkçası. Elmas bulduğumda onun alacağım. Çünkü taş kazmayla almıyor. Çünkü onu biliyorum. Ee, yani taş kazmayla almıyor. Orada bir tane iskelet gördüm. Onun yanına gideceğim. Onu öldürmek istiyorum. İskelet. Gel. Gel, sakın sakın sıkma. Sakın sıkma, sakın sıkma. Neredesin lan? Öldü mü lan? Aa, düştü mü? Ne yaptı lan? Nereye gitti o? Aşağı indi, düştü herhalde. Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun lan? Ha? Kim? Lan neredesin lan? Nereden sıkıyorsun? Bir yerden sıkıyor mu bana? Bir yerden sıkıyor da bana mı öyle geliyor? Şuradan mı? Bir yerden mi sıkıyor? Eee nereden sıkıyor? Ben bunu görmüyorum. Haksızlık ama bu bazen hile oluyor. Buradan mı sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun? Sen, sen kime sıkıyorsun lan?
Böyle gerçekten bazen böyle şey oluyor. E, garip ortamlar bölüm bir. <laughs> Garip ortamlar denilebilir arkadaşlar. Yani gerçekten yalan değil. Orada işte Creeper mı var? Yok. Ha, olmasın da. Ee, Creeper'la şu an uğraşacak zamanım yok. Creeper patladı mı zaten biz de patlıyoruz. Yani o beni bir ara lava uçurmuştu. Ben oradan düşmüştüm. Gerçi onun uçurması değildi. Ben lavın kenarına düşmüştüm. Biri de beni arkamdan ittiriyor. Ben lava düşmüştüm, ölmüştüm. Ama video çekmiyordum. Yani kayıtta değilim arkadaşlar. Ama çok kötü ölmüştüm lan. Peki. Demir almayalım artık. Almayalım. Bir dakika şunu alayım bari. Son tane demirimiz olsun. Arkadaşlar burada zaten sürekli demir kaynıyor. Onu da söyleyeyim. Yani demir kaynıyor. Ee, zaten yani içimiz dışımız demir oldu. Ee, ben demiri artık almıyorum. Ee, elmas bulma, bulmadan gitmeyeceğim buralardan. Yani herhalde on dördüncü bölümü de burada çekerim. Ee, aa, oradan dışarı çıkıyor olmaz. Ee, sırtımdan vurulmuşum. Ee, beni oklamışlar. Creeper. Valla Creeper değil de yani başka bir şey olsaymış. Of. O bir patlattı, şu kömür düştü. Kömür oldu bununla birlikte. İlginç. Bir patladı onunla birlikte kömür de patladı. Şey oldu onunla birlikte işte kömür de bu ama yani şimdi arkadaşlar burada elmas yok. Ee, ben bu durumdan memnun değilim açıkçası. Niye memnun değilim? Şöyle memnun değilim. Arkadaşlar bakın yani şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Yani elmas bulamadığımız her an yani zaten yani bir tane bulsak yani bir tane bulsak ona razıyım. Burada elmas yok. Yani bu madenin tek eksiği altın buldum, emerald buldum, yani zümrüt buldum. Elmas yok. Tek elmas. Bir tek elmas yok, onu söyleyeyim. Ee, başka ne var bilmiyorum. <laughs> Başka bir şey yoktur herhalde madende, ne olur ki? Burada var mıdır acaba? Dur dur dur. Demirle kapatıp demirle alacağım. <laughs> Dur bakayım, denemeyeceğim. Çok komik olacak. Oo, yanıyorum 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 hocam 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 hocam. Tamam o kapandı onunla birlikte de diğeri açıldı. Tamam tamam sön sön sön. Sön sene. Öldüreceğim mi bizi?
Sönüyor mu onunla birlikte? Niye sönmüyor? Ha, sönüyor, tamam. Arkadaşlar bu genel olarak madenin e, şeyidir. E, olayıdır. E, şöyle bir olayıdır. E, biz bunu alalım da buradan gidelim. Arkadaşlar e, neyse onları boş verelim. Zaten ben artık demir almayacağım demiştim. Yine yanıyorum. Allah kahretmesin. Öf. Yeter ama bıktım artık yani bundan. Bıktım. Bıktım bu durumdan. Sakın sakın. Hayır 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 hayır. Allah kahretmesin. Valla benim bir suçum yok. Ben sonuçta envanterimi kaybetmedim. Geri gidiyorum oraya. Yani çünkü zaten ben geri gideceğimi söylemiştim. Devam ediyor oradaki. Arkadaşlar ben bir sonraki bölümü zaten büyük bir ihtimal madende geçireceğim. Yani çünkü bir elmas bulmadan benim dışarı çıkmam mümkün değil zaten. Yani tamam e, şey setliyiz, demir setliyiz. Tamam olur. Gel sen de. Sen ne alıyorsun lan? Ne alıyorsun lan? Ne alıyorsun? Hah. Tamam oldu, hallettik. Arkadaşlar şimdi ben e, dediğim şu. Elmas burada yok. Yani bu maden çok ilginç bir maden. Burada ben her, her türlü cevheri buldum. Kömür var, e, işte demir var, zümrüt var, altın var. Bir tek elmas göremedim. Elmas nerededir onu bilmiyorum. Varsa da ben bilmiyorumdur. Çünkü ben burada ilk defa oynuyorum. Çünkü aa, ben bu lavda yanmıştım. Bir daha bu lava girer miyim? Gerçi bilerek de girmedim de. Yani. İşte arkadaşlar hiçbir alanın, yani hiçbir madende, yani ben o kadar araştırma yaptım. Var mıdır yok mudur yani bir bakayım, merak ettim. Madeni şöyle bir araştırdım e, kayıt öncesi. E, yani nasıl diyeyim, lapis buldum. İşte o mavi bir taş var ya arkadaşlar, işte ondan bahsediyorum. Buldum, ondan buldum ama bundan bulamadım. Yani nerede çıkıyorsa yorumlar kısmına yazın, ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yani bakın şöyle e, yani nerelere kadar indik, hiçbir alanda böyle hani şuralarda olur mesela ya da yani ne bileyim duvarlarda şuralarda bir yerlerde çıkar da mutlaka ama burada yok. Burada yok mesela. Buradan geri dönelim. Yapacak bir işimiz yok. Ee, ben de isterdim e, bu bölüm elmas bulmayı. Herhalde on dördüncü bölüme kalacak. on dördüncü bölüm olmazsa on beş olacak. on beş olmazsa on altı olacak. Mutlaka bir gün bulacağız zaten o elması. Yani, yani elması bu bölüm bulamazsak bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölüm bulamazsak bir bölüm sonra bulacağız. Yani mutlaka bir herhangi bir bölümde bulacağız onu yani. Daha ne kadar daha onu şey arayabiliriz ki yani. Burada eğer yani ben bayağı bir bölüm Deneyeceğim. Oldu oldu olmadı. Ee, şey yapacağım. Burada diyeceğim ki elmas yok. Altın var, şey var ama demir yok. Yani demir değil, elmas. Elmas yok ama saldırmaya mı geliyorsun? Saldırmaya mı geleceğim bana? Merhaba. Ben nereye düştüm? Araya düşmüş. Beni araya mı aldınız? Lan, lan ne saldırıyorsun? Allah Allah. Aydınlıkta saldırmıyorsunuz. Şimdi gelmişsin karanlıkta saldırıyorsun. Burası aydınlık işte, sana ne etmiyor? Allah Allah. Creeper merhaba. Ee, şurayı bir patlatır mısın? Bir iki yer merak ediyorum da. Şöyle vardır belki aşağıda. Heh, öldün, hadi bakalım. Görüşmek üzere. Baydı yalnız arkadaşlar. Yemin ediyorum şu Creeper sürekli çıkıyor. Herhalde akşam oldu. Dışarısını görüyor gibiyim. Mi? Aa, dışarısı karanlık hemen. Akşam olmuş. Öldük mü evden doğuyoruz zaten. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ee, hiçbir şekilde deneyim puanımız gitmiyor. Envanterimiz gitmiyor. Ee, arkadaşlar bunları aşağı atlasam da bir şey olmuyor. Ben burada elma, ben burayı çok aradım. Ben burayı aradım, yalan değil. Ben burayı çok aradım. Şurayın yukarısını kıracağım çünkü burada şey var. Ee, arkadaşlar ben bu e, survival olarak ilk defa oynuyorum yani bunu. Yani bu seriyi zaten yani çekiyorum tamam. Ee, şey e, nasıl diyeyim size, nasıl anlatayım, şöyle anlatırım. Ee, arkadaşlar e, ben hiçbir zaman survival çekmeyen bir insanım. Ee, hep böyle e, yaratıcılıktaydım. Yani çünkü yani survival'da yani hayatta kalmadı işte. Ee, işte şey e, yaratıklar saldırıyor. İşte bilmem işte şu oluyor falan. Arkadaşlar gördünüz, burada altın var. Hiçbir şekilde elmasın burada olmadığını görmüş olduk. Genel olarak burada çıkar ve biz hiçbir zaman elmasla kavuşamadık. Buradan bunları da alamıyoruz zaten. Bu olmuyor. Bunlar daha çok oluyor. Benim şu an zaten evimde, evimdeki sandığımda kaç tane san-, şey olduğunu gördük. Ee, altın olduğunu gördük. yirmi dört tane mi yirmi beş tane mi ne, yani olabilir olmayabilir. Bayağı bir tane altın var. Altınımız mevcut. Ee, ve şu anda ben sadece bulamadığım tek cevher elmas. Ve ben her bölümde bir buraya inip de elmas mı arayacağım? Yani bunu bilen, yani bunun sistemini bilen varsa, yani nerede bu Minecraft PlayStation üç Edition farklı. Minecraft, işte internette oynadığım Minecraft farklı arkadaşlar. Yani ikisinden birinde zaten buluruz ama, e, tabii o internet Minecraft'ın sürekli öleceğim için <laughs> arkadaşlar canavarlarla savaşmak denilince ben iskeletleri öldüremiyorum. <laughs> Yani zor olmuştu. Oluyor.
E, lavlara uçmayalım da ne olur ne olmaz. Oo, lav uçarsak yanarım ben orada. Dur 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 dur. Dur. Şuraya tırmanacağım. Burası sanki sıçratıyor gibi geldi. Ben... Ulan. Aa, tamam tamam. Arkadaşlar burada her, e, her yer aydınlan, aydınlan, aydınlanmış. Ee, şöyle anlatayım. Nasıl anlatayım? Arkadaşlar iyi. Buralarda hiçbir şekilde elmas yok. Ben araştırdım, yalan değil. İnkar değil. Ee, aa, balçık buldum. Merhaba. Neyse bakalım. Burada ilk defa balçık buldum. Burada ne işiniz var bakayım? Sizin gelmedim öldüreceğim. Arkadaşlar burada hiçbir şekilde elmas bulamamaktadır. Yani ben elmas aradım, yalan değil. Aradım mı aradım. İnkar değil. Arkadaşlar aradım zaten, bu meşaleleri ben koydum buraya. Yani yaratıcılıkta falan gelmişim, geldim buraya. Ya tamam arkadaşlar, yaratıcılıkta geldim, yalan değil. Ee, yaratıcılıkta geldim buraya ama yani e, araştırmak için, yani elmas var mı yok mu? Her yeri araştırdım. Burada elmas falan yok. Ama bunu bilen varsa, yani bunun için tabii PlayStation üç Edition için, yani bunu bilen varsa e, lütfen yorumlar kısmına yazsın. Ben yani uğraşamam ki. Yani ha, tamam, bir sonraki bölümü e, burada geçireceğiz. Onu anladım. E, zaten bayağı bir benim demire şu anda ihtiyacım yok. Çıka çıka bu çıkıyor. Yani demir değil benim şu an ihtiyacım. Demir zaten evde altmış dört tane var. Ne oluyor lan? Onlar yukarıdan mı düşüyor lan? Dur bakayım. Oğlum niye yukarıdan düşüyorsunuz lan? Düşerseniz ölürsünüz tabii yani. O kadar kime dayanacak? Kim dayanır o kadar yükseklikten aşağı atlamaya? Ben de atlasam ben de giderim oradan herhalde. Dur bakayım. Arkadaşlar buralarda yok. Ne anladığımı biliyorum. E, genel olarak burada çıkıyorlar ama ben buraya kadar indiğim halde burada hiçbir şekilde elmas görmedim. Ben burada e, bir gün yani herhangi bir... Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. E, şimdi zaten bir sonraki bölümde buradayız. Merak etmeyin. E, bir sonraki bölümde buradayız. E, zaten sonraki bölüm buradayız. Yalan değil. E, olma mecburiyetindeyiz zaten. Şöyle mecburiyetindeyiz. Sakın yapma, sakın yapma, sakın yapma. Arkadaşlar e, zaten olma mecburiyetindeyiz. İstersek olmayalım. Lapis lazuli gördüm orada bir tane, onu almak istiyorum. Tabii boğulacağım için biliyorum ben kendimi. Boğulmadan önce çabuk çabuk gir oraya, gir oraya, girsene lan, girsene oğlum al. Girmiyor da ha. Bilerek mi yapıyor ne?
Tamam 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 tamam, bunu aldık. Onu aldık. Lapis. Lapis orada durmasın. Ee, arkadaşlar gördünüz zaten bir lapis de aldık. Ama hiçbir şekilde elmas yok. Yani benim merak ettiğim bu elmaslar nerede çıkıyor burada? Buralarda hiçbir şekilde elmas görmedim. Ben şuradan dümdüz kazsam zaten benim kazmam kırılacak. Ben böyle daha iyi kazmalı falan bir şeyler lazım. Demir kazma yaptık. Demir kılıç yaptık. Arkadaşlar ben madene kaç kez indim haberim bile yoktu. Bir sonraki bölümü burada geçireceğim zaten herhalde. Mecbur çünkü. Yani lavların orada var mı diye soracağım. Zaten buradaki bütün aydınlatmaları ben yaptım. Creeper orada duruyor. E, Creeper oradan bir şekilde kopartmak lazım. Creeper time. Lan. Creeper. Hadi bakalım. Creeper. Creeper. Gel bakayım patlat şu evleri falan bir şey, şöyle şeyleri. Bir patlatsana. Ne yapıyorsunuz lan? Zombi aşağı attı. Geber lan. Ölme lan. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen ne zannediyorsun? Heh, neyse dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Dur, buralarda yok. Ben niye bulamıyorum? Arkadaşlar bana yardım eder misiniz? <laughs> Yani yardım edersiniz herhalde artık yani. Çünkü mecbur yani abi aradım taradım bulamadım yani. Zaten buraları ben aydınlatmıyorum. <gasps> Oo, lavın içine giriyordum. Lav banyosu yapmak için gencim. Arkadaşlar ben bulamamamın sebebi herhalde benim nerede bunu bulam, bul, bulmam gerekiyor. Ben onu bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar burada çıkıyor değil mi? Yani bu alanlarda falan. Bak yine demir çıktı. Ben demir buldum zaten artık yeter bir demir demir demir. İçim, içim dışım demir oldu. Orada zombi var. Ne yapacağım bilmiyorum. Zombi gel bakayım. Gel zombi gel, can acımayacak gel. Canım acıyacak. Seni ölürüm burada oğlum. Sen kime artistlik taslıyorsun? Allah Allah. Gelmişsin burada yalnız başına bulmuşsun. Kend, beni, yan, beni yalnız gördün. Geldim bir saldırayım dedin. Gideyim bir lava atayım bunu yansın dedin değil mi? Ama ya beceremedim. Ee, başka burada hiçbir e, şekilde e, demir yok. Demir ne alaka? Ben niye elmasla demiri sürekli karıştırıyorum? Allah Allah, kelimelerim karıştı. Herhalde ben e, aklım hep böyle işte demir gel e, demir gelmesin, işte elmas gelsin falan diye düşündüğüm için e, şey herhalde e, demir diye olarak şey oluyor herhalde. E, arkadaşlar kesinlikle elmas arıyorum ama burada hiçbir şekilde elmas yok. Arkadaşlar ben birkaç bölümü e, kesinlikle şeyi geçirmeyi planlıyorum. E, nerede geçireceğimi biliyorum. E, Arkadaşlar ben birkaç bölümümü nerede geçireceğim biliyorsunuz zaten. Orada lav gördüm. Ben o lava zaten hayatta girmem de. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama gireceğiz bir şekilde oraya. Yani orada olma ihtimalinin e, olduğunu biliyorsunuz. Yani orada var ihtimal. Arkadaşlar çok küçük bir ihtimalle deniyoruz zaten. Yani haberiniz olsun. Orada lapis falan da var. Lapis lazım zaten, büyü basarız. Ama neye büyü basacağız yani? Arkadaşlar zaten neye büyü basacağız yani, anladınız mı? Yani büyü basabilmemiz için öncelikle bizim biz zaten böyle bir e, sete ihtiyacımız var. Yani tamam, demir setimiz var, zırhımız. E, demir zırhımız var. Ama demir zırhla da olmaz ki bu iş. Yani elmasla böyle daha da onu güçlendirmek gerekiyor ve elmasın şu anda yok, hiç yok. Ben elmas arıyorum. Elmas bulamadım yani. Bayağı bir haftadır. Belki. Ha. Güvenemedim bir an. Bunların bazen altı lav oluyor. Düşüp de ölmeyelim. Gerçi envanter gitmiyor. Böyle deneyim puanı da gitmiyor. E, çünkü e, işte envanteri koru diye bir şey var. E, tuş var. Onu açtım, envanteri koruyor. Yani her türlü işte e, atıyorum lavda yandık ya da canavar öldürdü. E, ne şey ne e, ne e, başarı puanı gidiyor. Ne işte e, işte şey gidiyor. E, ne ne işte başarı puanı gidiyor ne envanter gidiyor. Zaten gördüğünüz gibi ben lavda yanmıştım. Siz orada gördünüz zaten. O bilerek yanma değildi. E, yanlış oldu kazayla. E, çünkü lav e, ben gidemeden böyle üzerime geldi. Beni bir yaktı. Ben böyle yemek yiyerek kurtulmak istedim. Kurtulamadım. Olmadı. Mümkün olmadı o. Orada zaten ölme, ölüyordu. Ölecektim ben galiba. Creeper merhaba. Şuraları bir patlat da ben bir elmas var mı yok mu bir bakayım. Meşalemi de patlatmasaydın iyiydi de. Sen bilirsin, hadi bakalım. Creeper. Creeper bakar mısın bir? Bak bir Creeper, gel gel. Gel. O da ne var diyor. Of. Nereye uçurdun lan beni? Creeper. <laughs> Komik oldu ya. Neyse. Hoppa. Lan dur dur. Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi lan ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Sen benim arkamdan girecek cesareti nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun? Sen kimsin bana şey yapıyorum diye. Lan sudan su o kadar geriye yetiyor ki yani lava uçacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki madende e, aşırı aksiyon var. E, oo.
Arkadaşlar bu maden aşırı aksiyonlu. Ee, bir aksiyon filmi çekmek istersen burayı kullanacağım. <laughs> Çünkü yani e, her yaratık benim arkamdan gelip bana saldırıyor. Ben böyle gidiyorum, biri gelecek arkamdan ya ok atacak. Lan ne oldu? Ha, buraya düşmüşüm, tamam. Hadi bakalım. Bana da buradan ok atmış. Hiç utanmıyor. Yani ben belki burada elmas arıyorum ama gelmiş beni öldürme derdi. Ben bunu, bunlarla ilk karşılaşma anımı hatırla, an, e, anlatmıştım size. E, Creeper'la anlatmıştım herhalde. Creeper e, yeşil bir e, şey çimene benziyordu. Ben gideyim bir merak ettim. Ne bu? E, e, bir baktım benim uçurdu havaya. <laughs> Öyle de arkadaşlar yani. Ben onu bir yeşil çimene benzetiyordum. E, akşam yani gece olmuş. E, gündüz olma oluyor. Yavaş yavaş gündüz oluyor. Arkadaşlar yavaş yavaş gündüz oluyor. Ee, şu... Arkadaşlar yavaş yavaş gündüz oluyor. Ee, işte onu e, anlatıyorum. Gündüz oluyor. Ben böyle dolaşıyorum ama envanterimsiz ve envantersiz ve ben daha böyle zırh yapabileceğimizi ve kılıç yapabileceğimizden habersizim. Yani o, e, haberim yok o konularda. Yani haberim yok. Ee, yani haberim yok. Ee, Arkadaşlar haberim yok kesinlikle. Şunu atacağım şuradan. Ee, arkadaşlar hiçbir şekilde zırh yapabileceğimden de kılıç yapabileceğimden haberim yoktu. Ee, ben setsiz ve kılıçsız dolaştım. Ama kimseyi alamadım tabii de kimseyi de öldüremedim. Onlar beni öldürdü. Ben çünkü daha oyunu yeni oynuyordum. Yani yeni tanıyordum oyunu. Öyle diyeyim. Yani ben oyunu yeni duymuştum. Ee, reklamlardan falan da yani YouTube'da video izlerken karşıma çıktı gibi reklamı. Evet. Biri bana ok mu attı oradan? Evet, biri bana ok atmış. Ben nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Şu üstlerden bir üstlerde herhalde. Şu üst mağaralarda bir yerde. Ee, Creeper orada. Zaten Creeper, e, elmas dışında her türlü cevher, her türlü yaratık mevcut burada. İlginç bir maden olmak üzere devam ediyoruz. Oh. Bir dakika, otomatik kaydederken ben onların yanına gitmeyeceğim şimdi. Ee, bu yeri kaydediyor. Ee, nerede kaldığımızdan şey yapacak. Creeper! İntihar ettim Creeper, yardım et.
Creeper gel buraya. Creeper intihar etme. Creeper yapma bana bunu. <laughs> Creeper. Of. Lavı da açtı orada da çok iyi bir şey değil ama işte ben bir görmeden düşsem ölmüştüm. Neyse ben ne anlattım? Arkadaşlar ben daha böyle set yapımını, işte kılıç yapımını bilmiyorum. Ee, işte ee, yani kılıçsız, setsiz falan dolaşıyorum. Creeper'ı ilk gördüm böyle sabah oluyor. Ee, bir baktım etrafta dolaşıyor. Bir şey zannettim. Bir çimen, yani yeşil bir çimen zannettim onu. Çünkü etrafta böyle yemyeşil çimenler falan var. Ee, işte öyle bir e, öyle bir şey zannettim. Gittim bir yanına bakayım dedim. Bir baktım böyle bir patlama. Böyle bir büyüyor. Creeper hani böyle arkadaşlar e, yanınıza geldiğinde böyle beyaz bir renge gel, bürünür. Sonra böyle büyür, büyür ve patlıyor ya arkadaşlar. Mesela işte bu işte Creeper. Daha demeyecek ki Creeper işte. Ee, işte e, geldi benim arkam önümde mi arkamda mı hatırlamıyorum onu pek de. Da patladı. Ben öldüm orada. Ee, tekrar doğdum. Sonra bu sefer mini iskelet falan zombi derken cadı derken hepsi öldürdü, örümcek derken. Ben de dedim yani bu kadar büyük örümcek mi olur yani? Yani ilk, ilk defa böyle bir şey olduğuna şaşırdım. Yani ben ilk defa bu yaratıkları tanıdım Minecraft'ta. Yalan değil yani. Gerçi ben yeni yeni öğrenmiştim o zamanlarda Minecraft'ı. Yani araştırma yapmıştım ne var ne yok falan işte sonradan set yapabildiğimizi öğrendim. Kılıç yapabildiğimizi öğrendim. İşte o patlayan yaratığın adının Creeper olduğunu öğrendim. İşte ee, tehlikeli bir yaratık. Ee, işte bomba gibi bomba gibi patlıyor. <laughs> Yani ne diyeyim, başka nasıl bir örnek verebilirim? Buna T N T gibi de diyebilirim. Ee, işte zombini işte ben zombiyi insan zannetmiştim. Onu hatırlamış, onu söylemiştim. Ee, onun zombi olduğunu ve bizi öldürmek istediğini öğrendim. Sonra işte bana ok atıp beni öldüren kişinin de e, iskelet olup iskelet olduğunu öğrendim. Ee, başka ne öğrenmiştim? Bayağı, bayağı bir şey öğrenmiştim. Yani örümceği, örümceği öğrenmiştim. İşte cadıyı öğrenmiştim. Ee, işte iksir falan atıyordu. Ben onu ilk gördüğümde ben onu bir şey zannettim. Ben onu köylü zannettim. Gittim yanına bakayım dedim. Çünkü bir evi varmış. Yani bataklık gibi bir yerde onun bir evi var. Ee, ben onu bataklık olduğundan bir de ev olduğundan haberim yok. Gittim baktım. Ee, oradan cadı çıktı geldi bana iksir falan attı, bir şey yaptı bana. Ee, zehirlendim. Orada da öldüm. Sonradan ben onun cadı olduğunu ve bize iksir atıp bizi öldürdüğünü e, öğrendim. Tabii sonradan e, kö, e, oyunda köylüler olduğunu da öğrendim. E, Creeper'ın da şey e, bir kodlama hatası sonucu oluştuğunu da biliyorum. Minecraft bilgileri veriyorum.
Ee, işte o bir hata sonucu, kodlama hatası sonucu çıkmış. Ee, yani öyle herhalde diye biliyorum ben. Başka bir fikrim yok. Ee, e, herhalde yani öyle biliyorum. Ee, yani Minecraft'ı pek çok araştırmıştım çünkü. Yani işte sonuçta ben onu bir bayağı ilk oynadığım zaman ee, bir yedi sekiz sene önceydi. Yani iki bin on üçtü. on üçte oynamıştım. sekiz yaşındayken oynamıştım. Ee, işte hiçbir şekilde Minecraft'tan haberim yoktu. Ee, ücretsiz indirmiştim. Bir bakayım oynayayım dedim. Ee, ama işte çok ilginç bir olaydı o. Ee, yani beni, ben yaratıkları dost zannediyordum işte. İşte e, Creeper olsun, iskelet olsun, cadı olsun, zombi olsun falan. Onlar e, düşmanmış. Biz onları öldürmemiz gerekiyormuş. E, onları da öğrenmiştim. E, işte Minecraft'ı iyice geniş kapsamlı araştırınca işte e, Creeper'lı, Creeper'ların Creeper'ların e, bir kodlama hatası sonucu oluştuğunu öğrendim yani bunu YouTube'dan izlemiştim. Öyleymiş herhalde galiba. Pek bir bilgim yok o konuda. Yani öyle herhalde. Ee, başka hiçbir fikrim yok. Ee, neyse evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.